Nefis mi girdi bana ne, riya girdi. Nefisin çıktığı yok ki girsin yani. <laughs> Nefis zaten tam ortamda duruyor. Adadüvike nefsükelleti beyne cembeyke. İki yanının sağının solunun tam ortasındaki bir nefsin var ya, düşman arama, düşmanlarının en büyüğü odur. Sana dünyanın gavuru gelse nefsin yaptırdığı günahları yaptıramaz. Zorla kafanı dayatsalar, elini ayağını bağlasalar, yaptırsa sana zina, dökse ağzından şarap, Allah sormaz onu sana. Çünkü seni zorla yaptılar. Ama nefis isteyerek yapar. En büyük düşman. Mal evlat fitnesi, bunlar hep çoluk çocuk fitnesi, kadın için kocası, erkek için karısı. Bunlar insanı günaha sebebiyet veren unsurlardır bunlar. Bunlara dikkat edeceksin. Taviz vermemek için nefsine.